Sınıfa.
Hangisi?
Aha dipteki.
Sağ ol.
Sen.
Cevap. Tamam. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ee, nasılsınız bakalım? Hepimiz sağ olalım. Ee, daha iyisiniz inşallah hoca hanım.
Teşekkür ederim efendim. Müzakere yapıyorduk da efendim. Devam edelim mi?
Edin rica ederim.
Buyurun oturun.
Aman efendim siz buyurun.
Estağfurullah, siz buyurun.
Peki oturayım.
Çocuklara bir şey sormak ister miydiniz?
Ben mi? Ne sorayım? Bilmece sorayım mı?
Hı? Sorun efendim.
Başı ü, sonu züm, üzüm. Bağda yetişir nedir? Aferin. Çok akıllı çocuklar hoca hanım. Bir tane daha sorayım mı? Bilmece bildirmece, el üstünde kaydırmaca, sabun. Nedir? Aferin. Oo müdür bey, hoş geldiniz. Buyurun.
Ne oluyor burada?
Müfettiş bey çocuklara bilmece soruyorlar.
Hemen de biliyorlar. <laughs>
Ne münasebet, sen öğrencisin, geç yerine!
Hı? Hı.
Olur.
Susun! Derse devam edin hocam.
Peki efendim.